Türkiyeden yürüyerek kutsal topraklara gidiyorum. Beşinci gün. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Bugün cuma. Saatimiz dokuz buçuk. yedi bin üç yüz adım, dört buçuk kilometre. Kahvaltı yapacak bir yer bulamadım şu an. Biraz mola verdim. Molamızı yapalım. Sonra iki sıkma, üç çay, yüz T L verdik. Kahvaltımızı yaptık, enerjimizi aldık. Yola devam ediyoruz. Mis mahallesinde cuma namazımızı kıldık. Bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Beşinci günü de burada bitiriyoruz. otuz dört bin adım, yirmi bin kilometre, yirmi bir kilometre. Çadırımızda bir dinlenme tesisi sanırım burası. Bayağı büyük. Kurduk. Yemek yeriz birazdan. Ondan sonra bakalım.